Kırklareli'nde yaşayan üç kardeş Abdullah, Ahmet ve Fatih Kastar, babaları Cihangir Kastar'ın miras paylaşımına ilişkin dava sürecine yıllarca şahitlik etti. Çocukluk yıllarındaki bu süreç, kardeşlerin meslek seçimlerinde belirleyici oldu. Üç kardeş, hukuk eğitimlerini tamamladıktan sonra Kırklareli Barosu'na kayıtlı avukat olarak meslek hayatlarına devam etti. iki bin on sekiz yılında Kırklareli Kent Merkezi'nde Kastar Hukuk Bürosu'nu kuran kardeşler, aynı ofisi paylaşarak hizmet vermeye devam ediyor. Avukat Abdullah Kastar, kardeşleriyle aynı meslekte olduğu için mutlu olduğunu söyleyerek çocukluk dönemlerinde hukuk okuma ve avukat olma isteği düşüncesi olduğunu anlattı.
iki bin on dokuzdan beri Kırklareli'nde avukatlık yapıyorum. E, İki kardeşimle beraber mesleğimizi sürdürüyoruz. Aslında en başta yani temelde bir hukuk okuma isteği vardı. E, babamın böyle biraz daha bir aile içinde olan bir davası vardı. E, ve uzun, yani yirmi yılı, yirmi yılı aşkın süren bir dava vardı. Yani biz daha henüz bir iki yaşında başlayıp işte biz liseyi yeni bitirdiğimizde falan şey yaptı. Bitti, biten bir davası vardı. O biraz bir içimizde bir şey oldu. Yani hukuk nedir, ne değildir, onunla alakalı bir şey oldu. Bir de bir savcı bir arkadaşı vardı. Ondan böyle biraz daha böyle bir öykünme, etkilenme şeklinde hukuk okumaya karar verdim. Ondan sonra o şekilde kardeşlerim de kafasına yattı süreç içerisinde. Öyle her birimiz birer hukukçu olduk. E, avukatlık yani çok sosyal dinamik bir meslek. Yani, e, her yerde işiniz var. Yani işiniz sadece adliyelerde, mahkemelerde, icra dairelerinde değil. Yani bir yanda yani S G K'ya gidiyorsunuz, tapu kadastro müdürlüklerine giriyorsunuz. Belediyeler, valilikler, ticaret müdürlükleri. E, hukukun ve problemin olduğu her yerde aslında avukatlık var.